Merhaba çocuklar. Yeni oyunumuzla karşınızdayız. Yeni bir macera bizi bekliyor. Burada tank var. Buradaki parçaları birleştirip tankımızı oluşturalım önce. Tankımızı oluşturduktan sonra eğlenceli bir maceraya gideceğiz birlikte. Ben hangi maceraya gideceğimizi çok merak ediyorum. Tankımızın tekerleklerini de takalım. Tamam. Kutlamamızı da yapabiliriz. Şimdi tankımızı oluşturduğumuz için kutlama yapıyoruz. Balonları patlattık. Tamam. Hazır mısın tank? Seninle birlikte maceraya gidelim mi? Hazırmış. Tamam, hadi gidiyoruz bakalım. Nereye gidiyoruz acaba? Acaba bizi hangi macera bekliyor? Hmm, telefon çaldı. Denizde bir ahtapot varmış. O ahtapotu öldürmemiz gerekiyor. Hadi bakalım şimdi silahlarımızı da alalım. Doğru. Ahtapotu öldürmeye gidelim. Tamam, ben bu silahı seçtim. Hadi gidelim. Ahtapot, kötü ahtapot. Bak insanları korkutmuşsun hep. Sen burada... Sen niye buradasın? Senin burada olmaman gerekiyor. Hemen gitmen gerekiyor. Benim seni öldürmem gerekiyor. Kaçma kaçma, gel buraya, yakınlaş. Kaçma, hemen kaçıyorsun ama sen de. At. Oo. Tüh, vuramadık ya. O bizi vurdu. Ahtapot gel buraya ahtapot. Hemen de kaçıyorsun ama sen. Gel buraya ahtapot. Atalım. Oo, yine denk getiremedik. Ahtapot. Ahtapot seni vuracağım. Bu sefer vuracağım. Gel gel, yaklaş biraz. Niye kaçıyorsun ahtapot, yaklaş. Öyle insanları korkutmayı, korkutup korkutup kaçmayla olmuyor. Seni öldüreceğim ahtapot. Gel gel gel. Vurdum vurdum. Yaşasın, vurdum. Hmm, ama bizim silahımız bitti. Ahtapot beni bekle, ben hemen gidip yeni silah alıp geliyorum. Evet, kötü, kötü ahtapot, ha, kötü ahtapot hala denizde. Ben onu öldüremedim. Silahım bitti. Yeni silahlar alıp hemen gidiyorum. Geldim. Yeni silahlar alıp geldim. Hadi bakalım, bu sefer seni öldüreceğim. Gel gel, kaçma kaçma. Hoppa. Hayır olamaz. Gene vuramadım seni. Kaçmasana ahtapot. Gel gel, yaklaş yaklaş gel. Kaçma, gel yaklaş. Hoppa atalım. Vurdum, bu sefer vurdum seni.
Bu da beni vurdu. Bu sefer de kazanamayacağız yalnız. O bizi, bizim silahımız bitecek. Yine gidip silah almamız gerekecek ahtapot. Olsun ama ben seni böyle vurarak güçsüz, güçsüzleştireyim. Kimseye zarar verme, tamam mı? Şimdi hadi tekrardan gidiyorum. Silah almaya. Ahtapot hala orada ve benim silahım bitti. Hemen gidiyorum ahtapotu öldürmeye. Geldim işte ahtapot. Seni öldürene kadar uğraşacağım. Senin peşini bırakmayacağım. Atalım. Niye atmadın? Az önce bastım. Niye atmadın? Tamam. Bu yine benim silahım bitecek senden önce ama olsun. Olsun, ben senin peşini bırakmayacağım. Ben seni öldürmeden buradan gitmeyeceğim. Giderim tekrar silah alırım. Gelirim seni öldürene kadar senin peşindeyim. Tamam, ben gidiyorum gene silah almaya. Evet, kötü ahtapot hala denizde. Ben onu öldüremedim, silahım bitti. Hemen silah alıp tekrar geri gidiyorum. Silahımı aldım. Ben geliyorum ahtapot, geldim işte. İnsanları korkutup kaçırıyorsun ama kendin de kaçıyorsun. Gel buraya, yaklaş biraz. Git şimdi, şimdi yaklaşırken atacağım bakalım sana. Hop. Vurdum seni, vurdum, vurdum seni ahtapot. Tekrar vurdum seni ahtapot. Atalım tekrar. Of. Bekleseydin ya orada. Orada dursaydı yine güzel seni öldürmüş olacaktım şu anda. Yine benim silahım bitiyor. Gel gel bakalım, yaklaş. Ben seni güçsüz hale getireyim ki hiç kimseye zarar verme. Birazcık yaralayayım seni de. Tamam. Tamam, ben gidiyorum gene silah alıyorum. Evet, kötü ahtapot hala orada. Ama ben onu öldürene kadar pes etmeyeceğim. Uğraşacağım uğraşacağım, en sonunda onu öldüreceğim. Silahım bitti. Silah aldım. Geliyorum ahtapot, geldim. Hadi bakalım sen de gel şimdi buraya. Hoppa. Vurdum seni ahtapot, vurdum seni. Hadi şimdi git tekrar gel bakalım. Çünkü attığım zaman tekrar geri gidiyorsun. Hadi bakalım şimdi tekrar gel, tekrar gel, gel, gel vuracağım. Tamam tamam, atalım atalım, hemen atalım. Hop, yine tekrar vurdum seni. Bu son atışımda da vurursam seni, tamam, senin işin bitmiştir. Git. Şimdi tekrar gel.
Hop, vurdum seni. Hmm, son atışlarımız kaldı ahtapot. Bu sefer isabet ettirip de seni vurursam senin işin bitti. Hoppa. Tamam, seni öldürdüm, seni öldürdüm. Yaşasın. Denizi ahtapottan kurtardım. Bu maceramız da burada sona erdi. Bir sonraki maceramızda görüşmek üzere. Hoşçakalın çocuklar.